Survivor'da gönüllü takımının başarılı isimlerinin başında gelen Tuğba Yeni bakın aslında kim? Kaç yaşında? Nereli? Hangi okulda okudu? Ailesi kim? Survivor'a nasıl seçildi? Hangi konuda atlet? Türkiye'de başarıları ne? Bakın Tuğba Yeni ile ilgili hiçbir yerde bulamayacağınız o bilgiler. Hepsi ve daha fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'da bu seneki kadın yarışmacıların başarı sıralaması birazcık düşük. Fakat aralarından birkaç isim sıyrıldı. Bunlardan birisi de Tuğba Yeni. Durumda böyle olunca Tuğba ile ilgili bazı merak edilenler var. Tuğba Bursa'da doğdu ve büyüdü. Annesi Niğdeli, babası Samsunlu. yirmi dört Mart bin dokuz yüz doksan beş yılında Bursa'da doğdu. Yani şu an yirmi dokuz yaşında. Pentatlon bazında Türkiye rekortmeni. Bursa Uludağ Üniversitesi'nde spor bilimleri okudu. Aktif olarak fitness'la uğraşıyor. Bildiğimiz gibi sesiyle ilgili Asena ile oldukça fazla kavga eden Tuğba, sesinin bu yüzden kalınlaştığı iddia ediliyor. Fitness'la uğraşırken anabolik madde kullandığı için sesinde bazı değişimler olduğu iddialar arasında. Asena da bu durumla ilgili zaten oldukça fazla dalga geçiyor. Aktif yaşantısında fitness eğitmenliği yani personal trainerlık yaparak geçiniyor. Bilinene göre evli değil. Herhangi bir şu an ciddi ilişkisi de yok. Arkadaşım sence Tuğba bu sene başarılı olabilir mi? Şampiyon olabilir mi? Düşünceni yorumlarda paylaşabilirsin. Lütfen abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma.